Ablam seni görmeye gelecek. Hı? Duydun mu? Ama kimseye söylemek yok. Tamam mı Metin? Sallanalım mı biraz? Hı? Salıncakta sallanalım mı? Hoppa.
Hop. Şuna bak şuna. Azıcık yavaş sallasana çocuğu zibidi. Hop. Sütlaca döndü oğlanın beyni. Metin'i. Azıcık daha sabret oğlum. Yavrum bir kavuşalım, seni baban götürecek parklara veliahtım.
Hı?
Baba baba baba.
Metin. Metin bak abla geldi.
Ne oluyor lan? Nereyi gösterdi şimdi bu battal boy zibidi benim oğluma? Ne oluyor lan?
Metin. Metin. Ablacığım. Ablacığım. Çok özlemişim ben seni.
Eylül değil mi bu?
Ablacığım. Çok sağ olun hocam.
Rica ederim Eylül.
Kemal, sen iyice kafayı tırlattın. Baksana hayal görüyorsun. Oğlum Eylül öldü. Kendi gözünle gördün. Uçurumdan aşağı attı kendini. Gazetelerde yazdı bunu. Yok yok. Bu Eylül olamaz. Olabilir mi yoksa? Baksana. Aynı o zümrüt yeşili şelale gözler.
Eylül bu. Hii, şükürler olsun Eylül ölmemiş Allah'ım. Peki şimdi Eylül ölmediyse gazeteler neden öldüğünü yazdılar o zaman? Anladım. Bana oyun oynadılar. Beni Eylül'den uzak tutabilmek için yaptılar bunu. Hainler, insafsızlar. Bu adam bu kadar gözyaşını boşuna mı döktü yani? Kız sinsi Eylül. Bu adama yapılır mı kız bu? He?
Ablacığım. Canım. Kilo mu aldın sen? Kilo mu aldın sen? Bu yanaklar tombik tombik olmuş. Kilo mu aldın sen? Çok tatlı olmuş. Çok tatlı.
Eylül. Bu kadarı yeter. Biri görebilir.
Hadi.
Mis gibi kokuyor. Çok zor hocam ayrılmak.
Eylül, az daha dayan. Bak çok az kaldı. Tamam mı? Bundan sonra hep kardeşinle olacaksın.
Sağ olun hocam. Büşra'yı da benim için öper misiniz hocam?
Olur.
He, demek gidiyorsun ha. Şimdi ben bir taksi çevireyim de görelim bakalım seni nerede saklıyorlarmış. Sakin ol Kemal'im. Aman diyeyim sakin ol.
Hoppa. Bu toprak zibidisi seni görürse Eylül'ü bir daha anca rüyanda görürsün. Şimdi sakin ol, bir iyice düşün. Çek please. Şimdi Eylül onun peşini bırak. Ona bir daha yaklaşama diye ölü taklidi yaptı. Bunu anladık. Gazetelerde bu yüzden öldüğünü yazdı. Bunu da anladık. Ama şimdi soruyorum sana. Onun o fosforsuz arkadaşları neden beni öldürmeye kalktılar o zaman? Soruyorum sana. Anladım. Onların da haberi yok Eylül'ün yaşadığından. Bak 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 şu Eylül'e bak sen. Resmen devlet destekli sinema filmi çevirmiş hepimize. Demek öyle Eylül. Bu adam senin peşinden o kadar gözyaşını boşuna mı döktü lan? Senin arkandan döktüğüm her damla gözyaşının hesabını senin burnundan fitil fitil getirmez mi bu adam? Gör bakalım Kemal neymiş? Bekle de gör lan.